Arkadaşlarımız bir yerden bir yere giderken bir doğrudan doğruya birilerine bir şey anlatma maksadıyla olabilir, niyetiyle olabilir. İnsanlara bir seminer vermek için gider yani. Temelde günümüzde bu İslamiyet'in bir kere daha günün şartlarına göre, konjonktüre göre anlatılması için kalkar giderler oraya. İşte bu bir cihad için gitmedir. Dolayısıyla o yol boyu onların hareketi, benzinleri, menzinleri yine hadis-i şerifte ifade edildiği gibi hayvanın tersi bile, bindiğin atın tersi, atın tersi öbür dünyada terazide senin sevap keffene konur da kullandığın arabanın benzini niye konmasın ki? Yıpranması, aşınması yani niye konmasın ki terazinin kefesine? Bunun gibi yani o yolda senin emeğin, enerjin, yorgunluğun, bütün bunlar hepsi bir yönüyle o aynen o cihat gibi bunlar da toplanabilecek bir çizgi üzerinde bir araya gelir. Yani mesela bir sevap kazandın diyelim bir yani. Sen hakkı orada söyledin. İki tavır ve davranışlarınla, iki bir daha katlanıyor o. Tavır ve davranışlarınla temsilinle de bunu anlattın. Üç, bunca sıkıntı çektin buraya geldin. Dört, bunca masrafa girdin. Beş, bu iş için vakit ayırdın. Bunların hepsini bir araya getirir, toplarlar. Derler ki sen 10 defa cihad ettin derler. Şimdi bu açıdan da insan hemen yola çıkarken başta temelde böyle halis, salih amel mülazasıyla halis cihada niyet etmesi lazım. Hakkı, hakikati anlatmaya niyet etmesi lazım. Yani birincisi başta bu innemel amalu bin niyet ve innemel likulli imri'in ma neva. Bu arada fiilen bazı boşluklar bırakabiliriz, tam dolduramayabiliriz. İnsanın gücü her şeyi bir hakkın edaya yetmeyebilir. Fakat böyle niyetimizi temelden ve dipten alıyorsak Allah'ın izni inayetiyle, Allah Celle Celaluhu niyetle amelde bizim bıraktığımız boşlukları doldurur. Zaten temelde, kulluğun temelinde bu espri var. Yani biz 60 sene yaşıyoruz. Bu 60 sene hepsi ibadetle geçirmiyoruz. Dünya kadarını uykuda geçiriyoruz. Bir sürüsü çocukluk çağında geçiyor. Bir sürü hastalıklarla, illetlerle geçiyor. Rabbimize karşı kulluğumuzu ifa edemiyoruz. Bazen aksatıyoruz onu. Fakat Allah Celle Celaluhu onu tamam olarak kabul buyuruyor. Nasıl 24 saati tamam olarak kabul ediyor? Yatıyorum gece, uyuyorum ben ama fakat inşallah bir dinleneyim de şöyle zinde olarak kalkıp sabah namazını kılayım. Hadis ifade ediyor. Solukların tesbih oluyor senin.
Öyle bir uykuda sen nefes alıp veriyorsun, <laughs> ediyorsun. Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve azim, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah ve azim. Şimdi bunun yerine geçiyor bu. Çok önemli bir şey. Bu işte boşluk doldurma mevzu. Boşluğu niyet dolduruyor. Halis niyet dolduruyor. Şimdi biz baştan ilahi kelimetullah için Ruhi Revani Muhammed'i şehbalaşsın diye sallallahu aleyhi ve sellem gidiyoruz, yola çıkıyoruz. Sağlam bir niyet yapıyoruz ve bozmuyoruz da o niyeti. Bu açıdan boşluklarımız olursa bu arada tam böyle tasarladığımız gibi, kurguladığımız gibi o meseleyi temsil edemezsek, canlandıramazsak boşlukları Allah dolduruyor rahmetiyle. Yani benim kulum yaşasaydı böyle, hani yine var bir yerde, yani milyonlarca sene orada Cenab-ı Hak bize mükafat veriyor. Milyonlarca sene mesudane yaşatıyor. Ama biz milyon sene yaşamadık ki. Fakat yaşadığımız zaman eğer kendimizi ifade etmişsek Allah buyuruyor ki bunlar kullarım eğer 1000 sene yaşasalardı yine böyle yapacaklardı. 1 milyon sene yaşasalardı böyle yapacaklardı. 1 trilyon sene yaşasalardı böyle yapacaklardı. Onun için yaptıkları yapacaklarının referansı. Ben de onları ebedi cennette serfiraz kılıyorum. Allah bu. Erzurumların hoş bir tabiri vardır. Doğru mu değil mi? Bahane tanrısı. Evet. Bahane kelimesini insanlarda kullanırız da fakat kullarını affetmek için nezd-i üluhiyetinde kendine yakışır şekilde bazı argümanları değerlendirmesi zat-ı üluhiyete has bir keyfiyet, anlamayız onu. Eğer yanlış bir yanı varsa onu da Erzurumların müteşabihatına verelim. İkincisi, giderken arabaya bindik veya ata bindik öyle. O sahabe-i kiramın bir güzel hali vardı ki Efendimizin tadiliyle tadil edilirlerdi. Bindikleri zaman Allahu Ekber derlerdi, Subhanallah derlerdi. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ikaz ettiği olurdu. Esam ve şeye, ebkeme seslenmiyorsunuz yani. Allah dediğiniz her şeyi duyuyor. Ne diye bağırıyorsunuz? Fakat hep Allah'ı anarak gidiyorlardı. Böyle tesbihatla, tahmidatla, tekbiratla seriliyorlardı adeta. Hep böyle gafletten uzak yaşıyorlardı. Şimdi bu o cihatta öyle olduğu gibi yani sizin yapacağınız bu ilahi kelimetullah mevzuunda da bir kere arabaya bindiğiniz zaman duası var zaten onun. Bismillahirrahmanirrahim dersin. Subhanellezi sakhkhara lena hâzâ mâ kunnâ lehu mukrinin ve innâ ilâ rabbinâ lemunkalibûn. Mehsuratta yeri olmasa bile Ayetel Kürsi başka münasebetlerle denmiş. Siyanet için, korunmak için çok önemli bir zırhtır, manevi zırhtır. Ayetel Kürsi'yi okumak. Ben birisinden, hak dostlarından birisinden 7 defa okumayı duymuştum vasıtaya binince.
Bir evrad-ı ezkarınız varsa her gün üzerinize aldığınız, disiplin olarak benimsediğiniz, yani temeli dinin kaynaklarında olup da fakat doğrudan doğruya vazi şeriat tarafından vaz edilmeyen ama temeli dediğinde olan, mesela nedir diyelim, selat selam okumak. İnna Allah ve melâikete yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Temeli dinde var bunun. Ama ben orada bazen işte Allahümme salli salaten kâmileten ve sellim selamen tamamen derim, okurum. Gideceğim yere kadar 1000 tane okurum bunu. Gelirken de 1000 tane okurum. Bir kere daha 1000 tane. 4444'ü ben kendi kendime tamamlarım burada. İbn-i Beşiş'in selamını okurum. Efendim, bizim okuduğumuz selat selamları okurum. Evet, ne kadar varsa o Delailün Nur'da veya Delail-ül Hayrat'ta ne kadar selat selam varsa okurum onları. Ve üzerime bir vird olarak almışsam mesela Nasır suresini, ümmeti Muhammed'in fütuhata ermesi, insanların fevç fevç İslamiyet'e dehalet etmeleri için icabında ebcedini bulurum ben onun. Ebcediyle gelip giderken onu okurum. Orada gevezelik yapmam yani. Belki bizim orada yapabileceğimiz gevezeliğin serhaddi şudur. Açar bir ilahi dinlersin orada. Veya güzel bir Kur'an okuyan varsa onu dinlersin. Hizmete müteallik olmayan ve Kur'an'dan bir parça olmayan, bir ilahi olmayan şeyler, bunların hepsine hiç kimse gönül koymasın. Gevezelikte geçerim ben burada. Yani giderken de yolun böyle tenvir edilmesi lazım. Yol tenvir edilirken bize tenevvür etmiş olacağız. O bizim mahiyetimize aksedecek belki. Heykelimize aksedecek. Belki Allah Celle Celaluhu gittiğimiz yerde bizi tesirli kılmayı ona bağlamıştır. Hizmete giderken bile bir bunun içinde ayrı bir şey arz ediyorum. Evvelkini şerh derseniz bunu haşiye sayın. Giderken lauballiye girmemek lazım. Bazen böyle olumlu şeylerde bile lauballik olabilir. Böyle kendinizi salarsınız. Ulan neymişiz meğer biz yani, kahramanlar yaratan bir ırkın afadıyız. Koltuğunuza kaykılırsınız orada, gaza basarsınız. O taksiler tabii katır başlayan, katır gibi gitmiyor ya. O giderken bir de orada şey açarsınız kendinize göre bir şeyler dinlersiniz böyle. Öyle değil yani. Kendi ruhunuzu öldürürsünüz orada. Hafizan Allah. Başınıza bir gaile de gelebilir. Allah Celle Celaluhu tembih mahiyetinde, sizi uyarma mahiyetinde Allah'ı anlatmaya gidiyorsunuz. Peygamberi anlatmaya gidiyorsunuz. Bu işin bir mukaddimesi olması gerekmez mi? Derler yani.
Onun tabanını sağlamlaştıracaksın. İyi bir blokaj oluşturacaksın orada. Orada gittiğin o irşadı, o tebliği, o mücahedeyi de onun üzerine bina edeceksin. Yüreğin tir tir titreyecek oraya gidinceye kadar. Allah'ım beni nefsim hesabına konuşturma diyeceksin. Allah'ım kendimi anlatma adına gevezelik yaptırma bana diyeceksin orada. Ciddi bir nefis mürakabesi içinde gideceksin, muhasebesi içinde gideceksin oraya kadar. Ve o yolda dolacaksın, şarj olacaksın. Gideceğin yerde de gidip orada irşad adına boşalacaksın, deşarj olacaksın. Allah'ın izni inayetiyle. Bu da meselenin ayrı bir yanı. Evet, bir diğer husus da giderken imkan olsa arabaların içinde diyeceğimiz, edeceğimiz şeylerin müzakeresi yapılsa. Mesela gideceğimiz yer işte kültür ortamı şöyle bir şeydir, kültür ortamıdır. Bizim gideceğimiz insanlar da o kültür ortamının çocukları. Onlara ne anlatmalı, nereden başlamalı yani, neyi nasıl sunacağız? Hani bunun müzakeresi yapılabilir, üslup adına bunlar yapılabilir. Ve böylece bir taraftan strateji olarak donanımlı gideriz oraya. Bir diğer taraftan Allah'la münasebetimiz açısından donanımlı olarak gideriz. Bir taraftan da şeytanın nüfuzuna açık olan bütün menfezleri kapatırız hep. Allah'la ciddi bir münasebet içinde bulunuruz. Öyle ki hayalimize bile gelebilecek laubalilik, malayaniyat ona karşı katı böyle kararlı, ciddi durur. Beyhude yorulma, kapılar sürmelidir der. Sürgü üzerine sürgü süreriz kapının arkasına. Yabancı şeylerin zihnimize girmesine meydan vermeyiz. Garazdan uzak kalma, nefsanilikten uzak kalma, bu işin içinde mütemmim bilgilerdendir. Allahu alem. Legadvetun ev ravhatun fi sebilillah hayrun mine dünya ve ma fiha. Allah yolunda bir akşam yolculuğu veya bir sabah, sadece bir fasıl yani günün bir parçasında bir parça gayret dünya ve içinde olan her şeyden daha hayırlıdır buyuruluyor. İşte ilahi kelimetullah mevzunda gayret eden insanlar, hatta yani şunlar da denebilirdi. O meselelerin, o türlü meselelerin başta oturulup strateji ve plan konusunda görüşülmesi bile o işe girer. Yani nasıl namazdan evvel abdest, abdestten evvel ıtrahat, ıtrahattan sonra istinca, istibra mevzu. Bütün bunlar halis bir niyetle yapıldığında bunlar ibadet kategorisi içinde müteala edilir.
Oturup bir nefes almanız sizin, abdestinizi daha güvenli hale getirmeniz, tas tamam yapmanız. Abdest alırken diyelim bir Hanefi fıkhına göre mai müstameli üzerine sıçratmama mevzu. Ebu Hanife'nin noktayı nazarı, diğer imamların noktayı nazarı değil. Ama hele milletin önüne geçiliyorsa onu sıçratmama. Bu türlü hassasiyetler bile sizin ibadethanenize kaydolur bu mevzuda. Libasınıza dikkat etmeniz. Aman bir damlacık şey olmasın. Hususiyle Hazreti Üstad azimeti göstermiş talebeleri için. Şarani'nin mizanında olan azimeti göstermiş. İmkanı varsa imamlar üzerlerine bir damla may müstamel bile sıçratmamalılar. Halkın önüne geçen insanlar. Bunun gibi bütün bunlar hep bir yönüyle sizin ibadethanenize kaydolur. Bunlar ayrı ayrı derinlikler kazandırır size. Aynen öyle de orada öyle halisane bir niyetle kalkıp ilahi kelimetullah'a gidiyorsanız, önemli bir hakikati duyurmaya gidiyorsanız, bazen işte onun bir sabah yolculuğu, bazen de o türlü yolculuklara deniyor veya o vakitte işe deniyor. Bir fonksiyona, bir aksiyona deniyor veya akşam vakti, akşama doğru bir aksiyona deniyor, bir fonksiyona deniyor. Onu eda etme dünya ve mafihaya muadil geliyor. Evet, bu da öyle bir şey. Bu da kısaca bir hadis mahali. Şimdi bazıları güzergahlarda, yol kenarlarında oturuyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan men etti onları. Dediler ki herhalde bazı meselelerden dolayı oturmamız lazım. Ya kervan kolluyorlardı ya günümüzün ifadesiyle tabir Arapça ama fakat o dönemde yoktu öyle. Kabzı malların yollarını kolluyorlardı. Veyahut da işte bir şey vardı yani, bir maslahat vardı, yoksa onlar demezlerdi labüt burada oturmamız lazım demezlerdi, öyle diyorlar. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem onların mazeretini belli ölçüde makul bulduğundan dolayı o işten bütün bütün men etmiyor artık. İlle de oturacaksanız diyor burada, yolun hakkını verin buyuruyor. Nedir o? İşte insanlara eziyet etmeme orada. Yani gelip geçişi zahmetli kılmamak ve gözünüzü kapamak haramdan dolayı orada. Günah işlememek, gereksiz şeyler yapmamak gibi. Yani ille de yolun kenarında oturacaksanız, güzergahları tutacaksanız şayet, o zaman onun hakkını verin diyor. En nazretu sehmu min sahmi iblise mesmum biliyorsunuz.
Nazar, harama nazar şeytanın zehirli oklarından bir oktur diyor. Sehmün min sihami iblise mesmumun. Men terekaha mehafeti ebdeltu imanen yecid halavetehu fi kalbi, kutsi hadis. Harama nazar şeytanın zehirli oklarından bir oktur diyor. Her kim bana karşı olan saygısından, uhrevi korkusundan, azabı ilahi endişesinden dolayı gaddi basarda bulunursa, gözünü yumarsa, ben onun o mevzuda, o şeyini, o tavrını onun kalbinde bir zevki ruhani haline getiririm. İliklerine kadar zevk duyar. Duyacağı yerde duyar onu yani. Zevke çeviririm diyor. Aslında o cismani, şeytani, nefsani bir zevk için bakıyor. Ruhani bir zevke çeviririm şeklinde algılayabilirsiniz. Bu da kutsi hadis. İnsanları dayanamayacağı şeylerle imtihan etmemek lazım. Onları şikayete sevk edebilecek durumla baş başa bırakmamak lazım. Rehabilite edip alıştırmak lazım. Yapacağımız şeyler onların beklentilerinde olmalı, ajandalarında olmalı. Yani bu da olabilir. Olacak şeylere baştan kendilerini hazırlamalılar. Olduktan sonra da rıza göstermeliler. Bu meselenin bir yanı başta. Yani namaz için abdestle hazırlandığımız gibi, değişik konsantrasyon argümanlarıyla hazırlandığımız gibi o mevzuda da onları hazırlamamız lazım. Her şeye rağmen güç ve takatlarının serhaddini aşabilecek hususlar söz konusu olunca onları ihmal etmemek lazım. Hele günümüzde bugün telefonlar var, e-mailler var bunlarla. Bir de görüntülü telefonlar da var. Yani alıp onları karşına koyacaksın. Günübirlik tekmil veriyor gibi eve, çocuklara ifade edeceksin her şeyi. Gurbetlerini izale etmeye çalışacaksın. Senin yaptığın hayırlara iştiraklerini sağlamak için en azından şikayetle kendilerini günah için atmamaları için, Cenab-ı Hakk'a karşı rızasızlıkla, rızasızlık çukuruna düşmemeleri için bence elden geldiğince onları hoşnut etmek lazım. Hadis-i şerifin ifadesiyle minne lillahi aleyke hakkan, inne li nefsike aleyke hakkan ve inne li ehlike aleyke hakkan faati kullezi hakkın hakkahu. Bildiğiniz gibi yani bunu Selman-ı Farisi Ebu Derda'ya sonra ertesi gün gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna çıkınca Efendimiz aynı şey ifade buyuruyor. Üzerimizde, üzerinizde Allah'ın hakkı var. Nefsimizin hakkı var. Onu bütün bütün böyle birilerinin bilmem yani çile bilmem nesi gibi görüp öyle yapmak doğru değil. Onun haklarına da riayet etmek lazım. Allah'ın hakkına riayet etmek lazım. Aile efradının hukukuna riayet etmek lazım.